Değerli basın mensupları, 7 Ekim 2023 tarihinde Gazze'de başlayan insanlık dramı ile ilgili Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan riyasetinde hükümetimizin tüm birimleriyle tam bir eşgüdüm içerisinde Gazze'li kardeşlerimizin yanında olmaya, acılarını dindirmeye çalıştık. Bu çabamızı kararlılıkla sürdüreceğiz. Sürecin ilk gününden itibaren Dünya Sağlık Teşkilatı'nın üst düzey yöneticileri Mısır, İsrail ve Ürdün Sağlık Bakanları ile birçok kez görüşme gerçekleştirdik. 22 Ekim 2023 tarihinde bakanlığımdan 20 kişilik bir ekibi Mısır ve Gazze tarafında fizibilite çalışmaları yapmak üzere ivedilikle bölgeye gönderdik. Tüm bunlarla birlikte devletimiz 10 kargo uçağı ile bir gemiyle birlikte işlerinde tam donanımlı 8 Sahra Hastanesi, 20 ambulans, hayati öneme sahip ventilatörler, küvezler ve jeneratörleri olduğu ve aynı zamanda ilaç, tıbbi malzeme ve cihazların da bulunduğu 666 tonluk yardımı Gazze'li kardeşlerimizin ihtiyacında kullanılmak üzere Mısır'a ulaştırdık. Bu süreçte geçtiğimiz hafta hem İsrail hem de Mısır Sağlık Bakanı ile görüştüm. İsrail saldırıları sonucu Gazze Türk Dostluk Hastanesi kullanılamaz hale geldiği için tedavi imkanından tümüyle yoksun kalan kanser hastaları başta olmak üzere hastaların ülkemize getirilmesine yönelik olarak teknik heyetlerden oluşan sağlık koordinasyon ekibi oluşturduk. 14 Kasım'da Mısır Sağlık Bakanı ile yeni bir video konferans görüşmesi gerçekleştirdim. Bu süreçte daha önce oluşturduğumuz sağlık koordinasyon ekibinin yoğun çalışmaları sonucunda Gazze'de bulunan kanser hastalarını Refah sınır kapısı üzerinden Mısır'a geçmesi konusunda mutabık kaldık. Günün erken saatlerinde Türkiye'den hareket ederek önce başkent Kahire'de değerli meslektaşım Sayın Gaffar ile ikili bir görüşme gerçekleştirdim.
Ve Gazze'li hastaların tedavi gördüğü birisi çocuk hastanesi olmak üzere iki farklı hastaneyi ziyaret ettik. Öğleden sonra ise Refah sınır kapısına yakın bölgede bulunan El Ariş kentindeki hastaneyi ziyaret ederek Gazze'li kardeşlerimize geçmiş olsun dileklerinde bulunduk. Uluslararası sağlık diplomasi ve sahada yürüttüğümüz çalışmalar sonucunda 27 hasta ile 13 refakatçinin Cumhurbaşkanlığımıza ve Milli Savunma Bakanlığımıza ait uçaklarla Türkiye'ye getirilmesiyle önemli bir adım attığımıza inanıyoruz. Altını önemle çizmek istediğim konu şudur. Mısır'ın gemiyle yardım göndermesine izin verdiği ve aynı zamanda Refah sınır kapısı üzerinden hasta transferine izin verdiği ilk ülke Türkiye'dir. Değerli basın mensupları, Gazze'li kardeşlerimizin yaralarını sarmak üzere yürüttüğümüz çalışmalar hem diplomatik olarak hem de sahada artarak devam edecektir. Misafirimiz olarak ülkemizde bulunan kardeşlerimizin tedavilerine Ankara'da şehir hastanemizde devam edilecektir. Tüm bu gelişmelerle birlikte Gazze'de Refah sınır kapısına yakın olan bölgede ilgili iç ve dış paydaşlarımızca uygun görülen noktalarda ve aynı zamanda Mısır tarafında Sahra hastanelerinin kurulması ve bu hastanelerde Mısırlı dostlarımızla ortak hizmet verilmesi konusunda da önemli mesafe kat ettik. Sayın Cumhurbaşkanımızın da ifade ettiği üzere Türkiye her zaman mazlumların yanında olmaya, adaletin, hakkın ve hukukun sesi olmaya, dost ve kardeşlerini iyi ve kötü günde yalnız bırakmamaya devam edecektir. Gecenin bu geç saatinde, bu önemli günde bizlere eşlik ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.
Efendim, Gazze'de kurulması planlanan, Gazze ve Mısır'ın kurulması planlanan Sahra hastaneleriyle ilgili son durum nedir? Çalışmalar ne durumda?
Bildiğiniz gibi biz gemiyle birlikte ağır iklim şartlarında hizmet verebilecek hastane olmak üzere toplam 8 Sahra Hastanesi gönderdik. Özellikle bu Sahra hastanelerini erken dönemde Gazze'de uygun yerlere kurmak istiyoruz. Bununla ilgili demin de bahsettiğim üçlü koordinasyon ekibi yer tespiti dahil olmak üzere çalışmalarını yürütmekte ve erken dönemde umarım Gazze'de Refah kapısına yakın bölgede Sahra Hastanesi'ni kurmada başarılı olabiliriz diye düşünüyorum.
Efendim kaç ekip var şu anda? Doktor, hekim olarak kaç ekip orada?
Şimdi bizim biliyorsunuz 20 kişilik ekibi göndermiştik. Özellikle Zübeyir ve El Ariş Hastanesi'nde Mısırlı meslektaşlarımızla birlikte ilk etapta hastaları değerlendirmek üzere Türkiye'den ekip gönderiyoruz. Bununla ilgili ihtiyaç olan branşlarda başta plastik cerrahi olmak üzere bir ekip çalışılıyor. Önümüzdeki günlerde bu ekibe ihtiyaç olan doktor arkadaşlarımız da takviye edilecek.
Hastalarla ilgili biraz detaylı bilgi rica edecektim. 27 hasta olduğunu söylediniz. Kaçı çocuk, kaçı kadın ve hepsi zaman kanser hastası.
Gelen hastaların hepsi kanser hastası. Özellikle bizim Filistin Türkiye Dostluk Hastanesi'nde ağırlıklı takibi yapılan hastalar da var. Sadece bir hasta kan hastalıkları ama o hastamız da kemik iliği yapılmak üzere getirilen 15 yaşında bir kardeşimiz. Diğer bütün hastaların hepsi kanser hastası.
Efendim yeni takviyeler olacak mı? Veya yine kanser hastaları
Şu an önümüzdeki günlerde bahsettiğim üçlü koordinasyon ekibi çalışmalarını hızla devam ettiriyor. Devamında özellikle başta kanserli hastalar ve çocuk hastalar olmak üzere Türkiye'ye getirmek üzere çalışmayı kararlılıkla sürdürüyoruz. Önümüzdeki günlerde de gelmesini umuyoruz. Bu konuda çalışmalarımız devam ediyor.
Özellikle Abluka altındaki Şifa Hastanesi'nde küvezde, Abluka altındaki Şifa Hastanesi'ndeki küvezde bebekler var.
Biz bu talebimizi de ilettik. Özellikle transport küvezlerle prematüre bebekleri, solunum sıkıntısı olan erken doğan bebekleri getirmek istediğimizi, bununla ilgili her türlü talebi karşılayabileceğimizi, teknik anlamda da yoğun bakım şartlarında gerektiğinde bu bebekleri rahatlıkla getirebileceğimizi ifade ettik. Bununla ilgili görüşmelerimiz devam ediyor. Çok teşekkür ediyorum.
İsrail Sağlık Bakanı ve Mısır Sağlık Bakanı ile yakın işbirliği içindeyiz. Zaten oluşturulan üçlü koordinasyon ekibi Mısır, Türkiye ve İsrail'den oluşuyor. Dolayısıyla iletişimimiz devam ediyor. Teşekkür ediyorum. Mısır üzerinden bugüne kadar başka bir ülkeye tedavi edilmek üzere herhangi bir hasta gönderildiği olmadı. İlk defa bugün Refah sınır kapısından geçirilerek direkt Türkiye'ye getirilen bu hastalar. Onun dışında Mısır'dan dışarıya herhangi bir ülkeye tedavi amaçlı Gazze'den bir hasta gönderilmesi olmadı. İlk defa bugün oldu. Teşekkür ediyorum.